Evet, artık teknoloji üzerinden de savaşlar ilerliyor mu? Bunu konuşacağız. Kiminle? Stüdyomuzda teknoloji yazarı Cem Sünbül bizlerle birlikte. Cem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Instagram, WhatsApp gibi hakikaten dünyaca çok popüler sosyal medya platformlarını da kendi bünyesinde barındıran Facebook'un e, İrlanda Veri Koruma Komiserliği tarafından açıklanan, özellikle Avrupa Birliği'nden A B D'ye veri transferini engelleyen talimata karşı şirket bu açıklamayı yaptı. Öncelikle şunu sorayım, durdurur mu? Nasıl bir süreç izler?
Ya şimdi aslında Facebook bu konuda az önce haberde de söylendi. Aslında reddediyor tehdit olduğunu ama bir nevi bakarsanız bu tabii ki bir tehdit sayılır. Yani en azından e, çok ciddi bir tehdit mi? Bunu bence deniyor. Bu, e, en azından bu blöfü oynuyor diyelim buna.
Hı hı.
Yani çünkü e, bu konu hani Avrupa'nın tamamını bu anlamda karlılığını kaybetmek istemesi beklenemez. E, İlla ki bir çözüm bulmak zorunda ama zannediyorum şunu biliyorlar. Yani şunu tahmin ediyorlar. Bunu burada kabul ettiklerinde e, işte Türkiye'nin de içinde olduğu birçok ülke artık diyor ki ben dışarıya verilerimi göndermek istemiyorum, içeride olmasını istiyorum. Dolayısıyla burada bu tesisini kur, içeride kur, burada bu hostingini yap, işte data, data center'larını burada kur, konumla diyor. Bu tabii ki belli sayının üstünde Türkiye'nin o anlamda yaptığı örnek çalışma da var, başka ülkelerde de var ama belli bir sayının üstüne çıktığınız zaman, belli bir cironun üstüne çıktığınız zaman e, o ülkede verilerin de burada korunmasıyla ilgili olarak bir e, girişim var. Dolayısıyla bunu aslında makul görmek lazım. E, daha önce Privacy Shield adında A B ile A B D arasında yapılan anlaşmaya tabi çalışıyorlardı zaten. Aslında bir nevi şu an onun bozulduğunu görüyoruz. Yani bu karar bir nevi onun bozulduğunu gösteriyor. O Privacy Shield çerçevesinde çalışıyorlardı. Bir karşılıklı güven çerçevesinde işte e, ne diyelim kuralları belirlenmiş. Eğer o kurala tabi ise e, A B ile A B D arasında bu data veriler dolaşabiliyordu. Fakat Prism'le beraber e, işte Amerika'daki istihbarat şirketlerinin, istihbarat örgütlerinin e, bu şirketler üzerinden verileri kontrol edebileceğine dair açıklamasından sonra artık bunun geçerli olmadığı, bu e, shield'ın yani bu ne diyelim o kalkanın indiğiyle ilgili bir sorun ortaya çıktı. Dolayısıyla burada aslında bakarsanız A B de haklı. E, fakat bir taraftan da Facebook gibi bir deve bak bakarsak eğer onların da bu tip büyük bir e, veri setini e, Amerika'dan alıp da işte Avrupa'ya taşıması, hatta Avrupa'da da yeterli kalmayıp her ülkenin kendi e, çerçevesinde yapmayı istemesi bir süre sonra, çünkü bunun da kapısı açılabilir diye düşünüyorum. E, bunu yapması çok büyük bir maliyet. E, tabii ki bu şirketler de haliyle çok maliyet etkin çalışan şirketler. E, en küçük e, kar marjını e, hedefleyen şirketler doğal olarak. Burada hem veriyle verinin e, ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görüyoruz. Aslında bu, bunu gösteriyor. Her ne kadar Facebook e, bunu bir tehdit olarak algılama, söylemese de aşağı yukarı e, konu oraya geliyor diye tahmin ediyorum ben. Öyle görüyorum.
Şimdi peki Facebook'un özellikle şimdi Instagram ve WhatsApp da var. Toplam Facebook üzerinde ilerleyecek olursak Aktif kullanıcı sayısı dünyada ne kadar ulaştı ve A B pazarına baktığımızda yüzde kaçlık bir paya denk geliyor?
Evet. Ee, yani şöyle söyleyelim, hep üçünü birden eklediğimizde gerçekten yüzde doksanı açar, çok rahatlıkla aşar diye düşünüyorum. Çünkü WhatsApp, özellikle WhatsApp'ı kattığımızda her şey, oyun değişiyor. E, mesaj, mesajlaşma uygulamalarını, dünyada S M S kullanımını azaltan bir uygulamadan bahsediyoruz. E, ve gerçekten herkes kullandığı için ya da büyük bir çoğunluk kullandığı için bir başka büyük çoğunluk da sürekli WhatsApp'ta olduğu için onu seçiyor, onu tercih ediyor. E, zaman zaman ülkelerde bunu kırmak için bazı çalışmalar görüyoruz. Yani işte e, WhatsApp yerine başka bir şey konumlamaya çalıştığını görüyoruz ama olmuyor.
Hı hı.
Çünkü herkes orada ve uygulamada kendini geliştirdiği için bunu kullanmaya devam ediyorlar. Geçtiğimiz günlerde Kim Kardashian'ın da işte başını çektiği Instagram'ı boykot et e, olayı vardı, onu hatırlıyorum.
Hı hı.
Bunların her biri aslında kullanımı durdurmuyor, aksine büyütüyor diye tahmin ediyorum. Öyle görüyorum olayı. Burada e, Avrupa Birliği'nden böyle bir çıkışın mümkün olmadığını tahmin ediyorum ben. Çünkü gerçekten e, too big to fail diye bir laf var. E, işte o kadar büyük ki bunun yıkılması mümkün değil diye.
Hı hı.
E, onlar da Facebook'un da bu grup olarak, çünkü şey diyor, yani core applications'ımdan yararlanamazlar bu durumda diyor. Yani eğer böyle olursa ben bunu kullandırtamam diyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun olması pek mümkün değil gibi, çünkü e, hem karlılık anlamında hem de e, o büyük pazar anlamında hiç, hiç de akla makul gelen bir durum değil. Dolayısıyla bir şekilde kartları ortaya koyuyorlar. Bir sonraki kartta ne ortaya koyacağını ben de merak ediyorum. Hem A B tarafının hem de illa, e, Facebook tarafının.
Hı hı. Kuşkusuz A B tarafı muhakkak A B üyesi ülkelerden birinde verilerin e, saklanması, depolanması yönünde talebi gelecektir. Bu bir pazarlık süreci olduğuna inanıyorum ben. Teknoloji savaşlarında bir pazarlık süreci. Aslında buzdağın üst kısmında belki hani sen dedin maliyet ama en değerli şey veri. Yani günümüzün petrolü diyorum ben.
Evet.
Dolayısıyla e, A B de artık kendi verilerinin güvenliği, en büyük değer yaratan bu olayın e, Amerika Birleşik Devletleri'nde olmasını istemiyor. Çünkü günün sonunda bu kendisine koz olarak kimi seçimlerde, siyasi hareketlerde, kimi siyasi hareketlerde veya farklı noktalarda da ters yapıyor. E, ticaret savaşlarında dahi bir ürün pazarlarken bile, çünkü bir kişi hakkında elde edeceğin veriyle o kişiye sunabileceğin ürün de vardır. Ticari konusunda o kişinin siyasi eğilimine yönelik de onu yönlendirebilirsin. O kadar değerli bir şey ki veri. Dolayısıyla ben Avrupa Birliği'nin bu kararını çok, yani İrlanda e, Veri Komu, e, Koruma Komiserliği'nin kararını çok yerinde buluyorum.
Kesinlikle.
E, en azından e, A B içerisinde bir noktada verilerin e, kendi üyelerin verilerin olması gerekliliğine inanıyorum.
Kesinlikle.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. E, bu iş şimdi çok daha görüyoruz. A B ile Çin arasında TikTok, evet.
Evet.
Önümüzdeki süreçte daha çok e, ticaret, pazarlıklar teknoloji üzerinden mi ilerleyecek?
Yani teknoloji bugün artık ekonominin e, ne diyelim, teknoloji ekonomisi diyelim buna madem öyle. E, bunun gerçekten büyük bir kısmı buradan dönüyor. Ekonominin çok büyük bir kısmı teknoloji şirketleri üzerinden dönüyor. Hatta siyaset, şimdi siz söylediniz, siyaset bile artık bunun üzerinden dönebiliyor. Dolayısıyla e, bu gitgide artan bir şekilde bu örneklerle daha çok karşılaşacağız büyük ihtimalle. Yani bugün TikTok'u çok popüler olduğu için konuşuyoruz ama arka tarafta aslında başkalarının da kendine hedef seçen, daha önce Z T E'yi hedef seçmişti biliyorsunuz Amerika.
Evet.
E, onlar bir anlaşmaya varmıştı. Hakeza şimdi TikTok aslında bir anlaşmaya vardı ve bugün China Daily'nin haberine göre de e, zorbalık olarak değerlendirdi. E, bunu aslında üzerine bu kanunun e, kendilerine, e, kuralın kendilerine e, ne diyelim yaptırımın uygulanmasından dolayı. Dolayısıyla bunun örneğini dediğiniz gibi çok daha fazla göreceğiz ve büyük ihtimalle de her şirket için, irili ufaklı her şirket için göreceğiz. Ama biz büyük ihtimalle bunu sadece en büyük şirketlerde duyacağız. Yani Facebook veya başkası yaptığı zaman. Bugünkü konuyla ilgili Kent Clegg, Facebook'un galiba küresel ilişkilerle ilgili bir direktörü. Onun bir açıklaması var. Diyor ki eğer bu karar geçerse, uygulanırsa işte herhangi bir küçük çaplı Almanya'daki, Berlin'deki bir şirket de bundan etkilenir. İspanya'daki işte çağrı merkezini Amerika'da yapmak, e, kullanmak isteyen bir şirket de bundan etkilenir diyor ama bu söylediğinin aslında çok da yeri yok. Neden derseniz yani Facebook hem siyaset anlamında hı hı. hem de ekonomi anlamında bunların her birinin çok çok üstünde bir şirket. Yani e, kapladığı yer olarak da. Dolayısıyla etkisinin de onun sizin de söylediğiniz gibi, hatta yorumlara baktım bugün. İşte Facebook Amerika'da, Amerika dışındaki operasyonlarını e, Avrupa Birliği'ne durdurabilir dedikleri açıklamalara baktım. Bakıyorum yorumlarda şöyle görünüyor. Evet durdursun, önemli değil diyorlar. Yani bir taraftan da böyle bir e, sevimsiz bir karşılama da var bakarsanız. İlginç bir savaş bizi zannediyorum bekliyor.
Hep beraber takip ediyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz teknoloji yazarı Cem Sünbül'e ve şimdi özellikle pandeminin dönemi